Hiç, hiç inmiyorlar, bu inmiyor.
Mesut Başkanım hoş geldin.
Mehmet abi sen de gel.
Mesut'um sana araba geldi. Oraya gel.
Hangi?
Tamam buyurun. Sesleşiriz.
Başkanım hoş geldin.
Çünkü etrafımızda yollarımızda sorun sıkıntılarımız rahatlıkla çözülebilir. Daire başkanlarımızdan e, herhangi bir sorunumuz olduğu zaman da gittiğimiz yerde boş dönmüş değiliz ve beklemediğimizden dahi fazlasıyla alabilir, yapılabilir. Gördüğümüz hizmetler için de teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Ağzına sağlık. Değerlendirme yapak. Bu yolu bir söyle başkanım. Çalışmaları.
E, tamam ben söyleyeyim peki.
Oturarak da söyleyebilirsin.
Yok, istersen daha...
İstersen oturarak söyle, daha şey olur, sohbet ortamı olur.
Tabii bugün Büyükşehir Belediye Başkanımız e, ilçemizin mahallelerini ziyaret ediyor. Biraz sonra da mahallemize geçeceğiz. Büyükşehir Belediye Başkanımızın ev sahipliğinde inşallah iftarımızı gerçekleştireceğiz. Bizim grup yolumuz var. Tohma kenarında Sürür'den başlayan, Durucasu'dan devam eden, Kömüşhan, Bereketli, Tomolar ve Mısırdere'den devam eden sekiz mahallemizin grup yolu ve aynı zamanda nüfus yoğunluğumuzun da olduğu yol, yol genişletme çalışmaları. Biz ilçe belediyesi olarak karınca kararınca destek veriyoruz. Tabii Büyükşehir Belediyesi makinalarıyla çalışmalarını yapıyorlar. Burada vatandaşlarımızın tabii bahçelerine geliyor. Yolun kenarında ağaçlarına rast geliyor. Ee, burada hakikaten gerek Sürür'de, gerekse Durucasu'da, gerek Kömüşhan'da ve önümüzdeki günlerde tabii Bereketli tarafına da geçeceğiz. Herkes özverili davranıyor. Ağaçları zaman zaman kesiyoruz, yollar açılıyor. Ancak yol medeniyettir. Yol her yönüyle eğer acil bir durum varsa bizim kavuşma imkanımızı sağlıyor. Allah göstermesin. Herhangi bir yangında, herhangi bir depremde, herhangi bir acil hasta durumunda en hızlı şekilde yolla müdahale edilir. Geçen senede bizim yine Kömüşhan'dan Yazıhan'a geçen Kısa bir yolumuz vardı, kısa bir yolumuz vardı.
Grup yolu.
Bu yol açıldı, çalılarla kaplanmıştı. Asfaltı yapıldı. Şu anda bütün insanlarımız bu bölgede, evet ikinci katı da bugün bugün yapılıyor, bitiyor.
İkinci kat asfalt başladı. İkinci kat. yirmi beş kilometre yolumuz dokuz kilometreye indi.
Benim eksiklerimi bizim muhtarımız tamamlıyor.
beş dakikada.
Ben bu vesileyle Büyükşehir Belediye Başkanımıza, gerçekten Yol Altyapı Koordinasyon Daire Başkanlığı'na, çalışanlara bu yapmış oldukları güzel hizmetlerden dolayı teşekkür ediyorum. Yine yukarıda Fethiye, Tenci, Buzluk, Böğürtlen e, yollarımızın temel malzemeleri çekiliyor. Onların da asfaltları yapılacak. Önümüzdeki günlerde ayrıca on beş kilometrelik Tahtalı grup yolumuz var. Orada da temel malzeme çekimine başlayacağız. İnşallah bizim Yazıhan'da bir köyümüz hariç, bir mahallemiz hariç öbür bütün grup yollarımızın da asfaltı tamamlanmış olacak. Tahrip olan yollar da ikinci kat asfalt çalışmaları ve yama çalışmaları da devam ediyor. Ben bu vesileyle başta Büyükşehir Belediye Başkanımız olmak üzere emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Ayrıca bu e, olayları da, yani daha doğrusu yapılan çalışmaları da yerinde izlediğiniz için ayrıca sizlere teşekkür ediyorum başkanım.
Evet, ağzına sağlık başkanım. Evet. Evet, ben de öncelikle Ramazan ayınızı tebrik ediyorum. Ee, bugün Ramazan münasebetiyle aslında iki işi birden yapıyoruz. Birincisi arkadaşlarımız sahada bir çalışma yürütüyorlar. Onları e, Yazıhan Belediye Başkanımızla birlikte yerinde görmek, çalışmaları, e, yapılan e, çalışmaları incelemek üzere. E, aynı zamanda da akşam da iftarımız var. İnşallah birlikte olacağız. E, tabii ilçelerimizin, e, kırsalın en önemli sorunlarından bir tanesi ve en çok beklenti yollar. Bu yolların açılması, e, uzaklıkları yakın ediyoruz. Dolayısıyla insanlar daha çabuk, e, e, özellikle kırsalda, ilçelerimizde oturmayı daha tercih ediyorlar. Dolayısıyla eğer e, kırsal bölgelerde altyapılar, temel ihtiyaçlar tamamlandıysa yol, içme suyu, kanalizasyon gibi insanlarımız da köy, köyde o kadar da kalma ihtiyacını hissediyor. Tabii Yazıhan bölgemizde de biraz önce başkanım da ifade etti. Geçen yılda bu senede çok e, önemli yol çalışmaları yapıldı. Daha önce birçok grup yolu geçen yıl tamamlanmıştı. Bu sene de özellikle bu Durucasu e, bölgemizden geçen sekiz mahallemizi birleştiren bir grup yolumuz var. Tabii burada e, gerçekten Nevzat Başkanımıza teşekkür ediyorum. Muhtarlarımıza ve bu köylerde yaşayan bütün köylülerimize başkanımızın çalışmalarıyla burada yol iki katına, üç katına çıkarılarak E, bu yolun çıkarılması hem ulaşımı ciddi manada rahatlatıyor hem de buradaki değerleri artırıyor. Yani emin olun buradaki mülkiyet değerleri de açılan o yollarla çok daha üst seviyelere çıkıyor. Dolayısıyla bu bölgeler verimli bölgeler, tarım bölgeleri, yerleşim bölgeleri ve nüfusu azalmayan bölgeler. Bu yollar özellikle Yazıhan için, Burucasu için ve bu, bu güzergahta bulunan bütün yerleşim yerleri için bir e, ana arter, bir can damarı. E, bunun genişletilerek yapılı, yapılıyor olması buraya bir değer katılıyor. Mevcut yolun e, yapılmasının çok da bir anlam ifade etmediğini söylemem gerek. Dolayısıyla genişletiliyor olması buraya bir değer katacak. Bunu rahat ifade edebilirim. Dolayısıyla burası daha işlek hale gelecek. Daha e, ulaşımı rahat hale gelecek. Toplu taşıma araçları daha e, sıklıkla, yoğunlukla gelecek. Dolayısıyla şehirle olan uzaklığını daha da yakınlaştırmış olacağız. Bu çalışmalarımız yoğun sürüyor. İnşallah e, bütün ilçelerimizde olduğu gibi her ilçemizin yıllar itibariyle planlamaları yapıldı. Bu planlamaları da yaparken başkanımızla, meclis üyesi arkadaşlarımızla birlikte ilçe başkanımız olsun, muhtarlarımız olsun görüş içerisindeyiz. Yani hangi yolu öncelik sırasına göre yapalım diye. Yapılan planları da Yazıhan'da uyumlu bir şekilde götürüyoruz. Belediye başkanımıza teşekkür ediyorum. Güzel çalışmaları, uyumlu çalışmalarından dolayı. İnşallah ekiplerimiz de sahada bu çalışmaları sürdürüyorlar. Bu çalışmalarımızı daha da yoğunlaştırarak önümüzdeki yıllar devam edeceğiz. Yani büyükşehirin var olması, ilçe belediyelerle birlikte hizmet üretmesi e, halkımıza, insanımıza daha kaliteli hizmetin gelmesine vesile oluyor. Ben bu vesileyle tekrar başkanıma, muhtarımıza, sizlere teşekkür ediyorum.
Başkanım, ben şunu izninizle eklemek istiyorum. Bizim geçen bir komşumuz ağaçta düştü, beş dakikada ambulans üstüne geldi. Bir yangın çıktı, yine komşularımızın bir evi yanacaktı. Beş dakikada itfaiye geldi.
Tabii yol, yol olursa
Yani yol olmasaydı bu hizmetleri biz alamazdık. Ama yolların açılması, asfaltın yapılması bize çok şey değiştirdi.
Biz
e, mutlaka katkısı inşallah olur.
Çok farklı, çok güzel hizmetler aldık.
Allah razı olsun.
Fethiye'de bir düğün salonumuz var. Bizim yemeği orada başka şey alana.
Oraya insanlar gelemez.
Ha?
İptal mı etsek yoksa?
Şimdi biz de merkezi merkezi Merkeze araç kaldırır.
Başkanım iptal etsek olur mu?
Yok, yok iptal edemeyiz.
Ya bu saatten sonra iptal.
Vallahi senin e, katılmanı ya merkezde biz ya yukarı yukarıya şey yapar.
Merkezde de yer yok. Çadır koysaydık keşke ya.
Mahalle muhtarlarımız, çok değerli Yazıhanlı kardeşlerim. Tabii bugün havanın yağmur olma, yağmurlu olması, yağış olması biraz programımızı aksattı. Artık hepimiz bu konuya katlanacağız. Büyükşehir Belediye Başkanımızın katılımı ve ev sahipliğinde bugün düzenlemiş olduğumuz iftar programımıza hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Büyükşehir Belediye Başkanımız her zaman yanımızda olduğu gibi bugün de bizleri yalnız bırakmadı ve Yazıhan'da yine bir iftarda buluşalım dedi. Biz de hay hay dedik, baş üstüne. Şimdi yapılan hizmetleri bizim panomuzda da görülüyor. Bunların bir kısmını o panoya yazdık. İnşallah bunların devamları gelecek. Yazıhan'la ilgili gerek bizlerin gerekse Büyükşehir'in tasavvur ettiği çok farklı projeler var. Bunları inşallah gerek hükümetimiz, bakanımız, siyasilerimiz, Büyükşehir Belediye Başkanımız, Büyükşehir'in elemanları ve ilçe belediyesi olarak sizlere hizmet etme gayreti içerisinde olacağız ve bunları teker teker gerçekleştireceğiz. İnşallah önümüzdeki dönemde de bunları farklı farklı sahalarda göreceksiniz. Ramazan ayı helal lokmanın paylaşılması ayıdır. Sabır ayıdır. Ve en azından birlik, beraberlik, kardeşlik ayıdır. Ramazan ayı başı rahmet, ortası mağfiret ve sonu cehennemden azat olma ayıdır. Ve aynı zamanda Ramazan ayı bütün dostlarla, arkadaşlarla bir araya gelme ve onlarla bir muhabbeti yaşama ayıdır. Bu vesileyle yarın idrak edeceğimiz Kadir Gecenizi ve dört gün sonra da hep beraber inşallah idrak edeceğimiz, inşallah terörün yaşanmadığı günleri hep beraber yaşarız. Ramazan bayramımızı hep beraber paylaşırız. Ben bu vesileyle tekrar başta Büyükşehir Belediye Başkanımız olmak üzere bu iş zamanı yağmurun altında kayısı sergilerini bırakıp buraya kadar teşrif ettiğinizden dolayı hepinize Büyükşehir Belediye Başkanımız olmak üzere tek tek teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık diyorum. Teşekkür ediyorum. Afiyet olsun diyorum.
Çok değerli meclis üyesi arkadaşlarım, muhtarlarım, Yazıhan'ın güzel insanları. Ben Ramazan ayınızı tebrik ediyorum. Allah oruçlarınızı kabul etsin. Bu güzel bir ay, mübarek bir ay. İnşallah bereketi hepimize yansır, ülkemize yansır.
Rahmet ayı, bereket ayı, günahlardan kurtuluş ayı, mağfiret ayı. Dolayısıyla Ramazan'ı hem e, ibadetlerimizle hem güzel Ramazan'ın iklimine uygun geçirmek inşallah hepimize nasip olur. Bugün Yazıhan'dayız. Mahallelerimizde iftar yemekleri devam ediyor. Sıcak bir tırımız var, aş tırımız var. Bu sıcak yemek dağıtıyor evlere. Yine mahallelerimizde düzenlediğimiz sokak iftarlarımız var. Belediyemizin yanında çadırımız var. Yine orada e, yemek ikramımız devam ediyor. Ve yine orada güzel bir alan düzenlemişiz ve burada da Ramazan'a uygun güzel söyleşiler, ilahiler, Kur'an tilavetleri, Ramazan sohbetleri ve e, bir takım etkinlikler de burada devam ediyor. Yine aynı zamanda hediyelik eşya olsun, dini kitap fuarımız olsun ve yöresel tatlarımız olsun. Yani Ramazan Malatya'da dolu dolu geçiyor, şükürler olsun. Tabii kayısı mevsimi, bugün de bir yağış oldu. Ee, inşallah ürünler zarar görmemiştir. Ee, biz yağmurla birlikte iftar vaktine de denk geldi. İptal edelim etmeyelim mi diye ama e, yine iftarı yapmaya Rabbim fırsat verdi. Yağmur şu anda yavaşladı. Sizlerle bir aradayız. Tabii başkanım da ifade etti. Büyükşehir olarak belediyelerimizle birlikte, Yazıhan Belediye'miz olsun, Malatya Büyükşehir Belediye'miz olsun, sizlere, mahallelerimize en güzel hizmeti getirmek için çabalar sarf ediyoruz. Yollar olsun, kanalizasyon olsun, içme suyu olsun, altyapı ve üst yapı çalışmaları, yine fiziki yatırımlarımız olsun. Her bölgede olduğu gibi inşallah Yazıhan'da da devam ediyor. Yani büyük şehrin avantajları şu oldu değerli arkadaşlar. Güçlü bir büyük şehir, hem Yazıhan e, Belediyemiz hem Büyükşehir Belediye'miz. Hizmet getirmek için hem ortaklaşa planların yapılması, programlarının, iş programlarının yapılması hizmetin daha çok gelmesine vesile oluyor. Dolayısıyla bu iki yıl içerisinde baktığımız zaman da daha yoğun bir e, yolların yapılması, altyapının yapılması daha yoğun bir hizmetin gelmesine vesile oluyor. Büyük bir imkan bu. İnşallah bu imkanı biz her ilçemizin daha kalkınması adına, her vatandaşımızın daha fazla hizmet alması adına bir fırsat olarak gördük. Bu çalışmalarımızı yürütüyoruz. Bu hizmetler devam edecek. Bugün sadece bir gayemiz vardı. Sizlerle bir iftar sofrasında bir arada olabilmek, bir Ramazan e, iftarında birlikte iftarı yapabilmekti. Bugün buradayız. Belediye başkanıma teşekkür ediyorum. İlçe başkanıma hakeza, meclis üyelerime. Sizlerle birlikte bizler de bu güzel programı birlikte yapmış olduk. Ve katılan siz değerli bütün konuklarımıza, muhtarlarımız başta olmak üzere ikiye bölündük herhalde, bir kısım bu tarafta oturuyor ama evet yağmur diye Evet, ben herkese bir kez daha hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Yağmur yağıyor diye.
Tabii ülkemizde Ramazan'ın kıymetini bilmek lazım arkadaşlar. Elhamdülillah huzur içerisinde ülkemizde Ramazan aylarını, iftarlarımızı, sahurlarımızı yapıyoruz. Bunu bulamayanlar var, iftar yapamayan, sahur yapamayan Müslüman kardeşlerimiz var. Özellikle İslam coğrafyasında büyük bir kaos ve iç savaş var. Bunlar da inşallah bir an önce son bulur. Ülkemizdeki terörün bir an önce bitmesini istiyoruz. Terör arkadaşlar gerçekten bir insanlık suçu. Dolayısıyla birilerinin maşası oluyorlar fark etmeden. Dolayısıyla kan, gözyaşı, açlık, sefalet, yani şu anda terörün olduğu bölgelerde siz de görüyorsunuz. Gerçekten hizmet yok, kalkınma yok. Dolayısıyla bir an önce bitmesini, ülkemizin de ekonomik kalkınmasıyla birlikte huzur ve istikrarı yakalaması çok çok önemli. İnşallah Ramazan ayları, bayramlar bunlara vesile olmasını diliyorum. Tekrar sizlere hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar olsun, afiyet olsun, hayırlı akşamlar.
Nasıl? Bülent Şahin. Benim soyadım Şahin.
Şey Bülent abi ya ben ya Bülent abi telefonu ben de kaydetmişim.
Ha, unutma. Senin de eline sağlık. Sen olmasan bu işlem bir yaş olur vallahi tabii.
Ben kaydetmişim. Gel ya.
Sabri'ydi değil mi? Basri ya.
Mustafa alsın, şey de alsın da onları.
Oğlum Basri nerede? Basri. He, tamam.
Ne dersin?
Depo değil mi?
Abi mümkün değil.
Ne yapacağım? Sana yapacağım. Şimdi sıra geldi bize. Biz size. Sen çağıracağım. Tamam.
Cümleten Allah'a ısmarladık. Hayırlı Ramazanlar.
Hocam abi ne gel? Abi ne gel? Hocam abi gel.
Siracıkları herif
Getirelim.
Bizim resmini çek. Mustafa merhaba.